Şöyle bir düşünelim. Bir insan hafızasını kaybedebilir. Peki ya koskoca bir kurum? Yani bir ülkenin adalet sisteminin en tepesindeki yapı. Kendi geçmişini, kendi verdiği kararları unutabilir mi? Bu kulağa sadece felsefi bir soru gibi gelebilir ama aslında son derece ciddi bir hukuki meselenin tam da başlangıcı. İşte bu soruyla başlayalım. Tıpkı bir insan gibi bir kurumun da anıları vardır, tecrübeleri, öğrendikleri vardır. Peki bir kurum bu ortak hafızayı, bu birikimi sistematik olarak silmeye başlarsa ne olur? Anayasa Mahkemesi 1962'den beri faaliyette. Yani 60 yılı aşkın bir süredir kararlar veriyor, içtihatlar oluşturuyor. Bu onu Avrupa'nın en köklü anayasa mahkemelerinden biri yapıyor. Şimdi bu kadar derin bir geçmişe sahip bir kurumun kaya gibi sağlam bir kurumsal hafızaya sahip olmasını beklersiniz, değil mi? Şimdi gelin bu kurumsal hafızada ortaya çıkan ilginç bir semptomu, bir tür anomaliyi inceleyelim. Çünkü yakın zamanda yapılan bir araştırma oldukça şaşırtıcı bir durumu gözler önüne seriyor. 7 aylık bir süre boyunca mahkemenin yayımladığı tam 102 tane norm denetimi kararı masaya yatırılmış. Norm denetimi dediğimiz şey, yani kanunların anayasaya uygunluğunu denetlediği en temel, en önemli kararlar. Araştırmacılar bu kararlarda basit bir soruya cevap aramışlar. Mahkeme karar verirken hangi eski kararlarına dönüp bakıyor, hangilerine atıf yapıyor? Ve sonuçlar gerçekten çok çarpıcı. İncelenen 102 kararın tam %75'i, yani düşünsenize her 4 karardan 3'ü sadece ve sadece 2010 yılı ve sonrasında verilmiş kararlara atıfta bulunuyor. Peki bu ne anlama geliyor? Şu anlama geliyor. Mahkemenin 1962'den 2009'a kadar biriktirdiği o devasa, tam 48 yıllık içtihat külliyatı var ya, işte o bu yeni kararlarda adeta yok sayılıyor. İşte uzmanlar bu garip duruma bir isim veriyorlar. Anayasal amnezi. Ve altını çizelim, bu sıradan bir unutkanlık değil. Bu, kendi geçmişinin belirli bir dönemini seçerek hatırlama, geri kalanını ise adeta yok sayma durumu. İyi ama bunun altında yatan sebep ne olabilir ki? Yani bir mahkeme neden kendi hafızasının bu kadar büyük bir bölümünü kullanmaktan kaçınır? Şimdi gelin bu anayasal amnezinin muhtemel sebeplerini biraz deşelim. Elbette akla ilk gelen bazı basit açıklamalar var. Mesela belki eski davalar günümüzün karmaşık hukuki sorunlarıyla artık ilgili değildir. Ya da belki de bu durum mahkemelerin geçmiş kararlara daha az bağlı olduğu kıta Avrupası hukuk geleneğinin doğal bir sonucudur. Veya 1982'den önceki anayasa döneminde verilen kararların artık geçerli olmadığı mı düşünülüyor? Ama bu açıklamaların hiçbiri o keskin çizgiyi, yani neden özellikle 2010 yılının bir milat olarak seçildiğini tam olarak açıklamaya yetmiyor.
Çünkü bulgular bu durumun tesadüfi bir unutkanlıktan çok daha fazlası olduğunu düşündürüyor. Sanki ortada bilinçli bir tercih var, bir unutma seçimi. İşte tam bu noktada karşımıza anayasal reddi miras diye bir kavram çıkıyor. Bu teoriye göre 2010 yılındaki anayasa değişiklikleriyle birlikte yargıda yeni bir elit kadro oluştu. Ve bu yeni kadro bilinçli veya bilinçli bir şekilde 2010 öncesi mahkemenin, yani eski mahkemenin ideolojik mirasını reddediyor. Yani resmen geçmişle arasına bir set çekiyor. Peki bu anayasal amnezi tedavi edilebilir bir şey mi? Bir mahkemenin hafızasını geri getirmek mümkün mü? Gelin şimdi olası tedavi yöntemlerine bir bakalım. Aslında iki temel çözüm yolu öneriliyor. Birincisi bir zihniyet değişikliği, yani yargıçların, raportörlerin ve hukuk akademisyenlerinin mahkemenin tüm geçmişini bir bütün olarak kucaklaması, ondan faydalanması gerekiyor. İkincisi ise daha pratik bir mesele. Altyapının iyileştirilmesi. Geçmiş kararlara erişimi kolaylaştıracak teknolojik adımların atılması. Mesela altyapı tarafında atılabilecek somut adımlar neler? Birincisi, 1962'den bu yana verilen tüm kararların eksiksiz bir şekilde dijitalleştirilmesi. İkincisi, karar metinlerindeki atıflara tıklanabilir bağlantılar, yani köprüler eklenmesi. Üçüncüsü, bir kararın hangi diğer kararlarla bağlantılı olduğunu gösteren bir ağ haritası çıkarılması. Ve son olarak dördüncüsü, tüm kararlarda tek tip bir atıf standartının benimsenmesi. Bunlar aslında teknik ama çok önemli adımlar. Belki de şu an şunu soruyorsunuz, iyi de bundan bana ne? Yani bir mahkemenin eski kararlarına atıf yapıp yapmaması neden bu kadar önemli olsun ki? Aslında bu, hepimizi sandığımızdan çok daha derinden ilgilendiren bir konu. Çünkü bir mahkemenin hafızası, yani o yıllar içinde biriken içtihatları, verdiği kararların tutarlı ve öngörülebilir olmasının en temel güvencesidir. Bir mahkeme geçmişini unuttuğunda hukuk keyfileşme riskiyle karşı karşıya kalır. Her yeni davada sıfırdan bir yorum yapılabilir ve çok benzer durumlarda bambaşka kararlar çıkabilir. İşte kurumsal hafıza tam da bu yüzden hayati önem taşıyor, hukuki istikrarı, tutarlılığını ve en nihayetinde mahkemenin meşruiyetini sağlıyor. Ve bütün bunlar bizi son ve en can alıcı soruya getiriyor. Eğer bir ulusun adaletinin zirvesindeki kurum, kendi tarihinden neleri hatırlayıp neleri görmezden geleceğini kendisi seçebiliyorsa, o zaman asıl sorulması gereken soru belki de şudur. Neyin unutulacağına kim karar veriyor?